Evet arkadaşlar, kısırın ikinci partını çekiyorum arkadaşlar. Şu anda arkadaşlar ee, kısırımızın arkadaşlar ikinci partını çekiyorum. İnşallah yoğuracağız sizle beraber, göreceksiniz inşallah arkadaşlar. Şöyle. Şu anda arkadaşlar sarımsağını doğrayacağım inşallah. Şöyle yapayım da inşallah. Siz de bir bir bu işleri görelim Allah'ın izniyle. Ya Allah ya Bismillah. Evet arkadaşlar, beş, dört beş tane sarımsağı büyük boy. Arkadaşlar şu anda eziyorum. İsterseniz şey kavanda ezin, isterseniz böyle ezin. Nasıl ezeceksiniz ezin. İsterseniz rendeleyin. O size kalmış. Ben arkadaşlar şu anda kısırın içine sarımsak kullanıyorum. Kimisi kullanmıyor arkadaşlar. Çok yakışıyor. Hiç sarımsak kokmuyor ama çok güzel bir aroma veriyor. Kullanmanızı tavsiye ederim. Evet arkadaşlar şöyle. Evet arkadaşlar şu anda e, ne yapacağım dersiniz arkadaşlar. Buna bayağı bir bir kilodur bu arkadaşlar. Bayağı bir e, kısırımız var. Şöyle görüyorsunuzdur inşallah. Şöyle yanaştırayım. Şu anda malzemeler içine girecek arkadaşlar. Evet arkadaşlar şu anda biber salçamı koyuyorum. Bir, iki, ee, şöyle arkadaşlar bolca olsun. Güzel olsun. Biber çünkü bir kiloluk arkadaşlar bayağı bir var. Evet arkadaşlar şu anda domates salçası. Onu da bayağı bir kullanıyorum arkadaşlar. O kadar. Şimdi arkadaşlar baharatlarımı koyacağım. Şimdi şöyle alayım inşallah. Evet arkadaşlar. Şu anda arkadaşlar tuzumuz. Görüyorsunuz arkadaşlar. Tuzunu şöyle. Bir, iki. Arkadaşlar şöyle üç tane atıyorum şimdilik. Niye derseniz üç tane bir kiloluk. Çünkü şeyimiz fazla. Evet arkadaşlar. Bir tane de nane kullanıyorum arkadaşlar. Ee, ve arkadaşlar şu anda acı biberim şöyle pul biberim. Arkadaşlar şöyle içine iki kaşık kullanacağım arkadaşlar. iki iki buçuk. Şöyle bolca olsun arkadaşlar. Çünkü ben çocuklar seviyor acılı. Arkadaşlar şu anda karabiberimize geliyorum. Karabiberimiz de çok aşırı değil. Bak bir tatlı kaşığından biraz daha az. Çünkü çok kullanmıyorum. İyi olmaz. Evet arkadaşlar bu kadar. Şu anda arkadaşlar sıvı yağ kullanacağım ben. Göz kararı kullanıyorum. Ben bolca sıvı kullanıyorum arkadaşlar. Bir kilodur çünkü. Sıvı yağımı çıkarttım şu anda arkadaşlar. Şöyle dökeceğim inşallah. Bismillahirrahmanirrahim. Bunu yoğuracağız arkadaşlar. Bilginiz olsun. Evet o kadar.
Yeterli. Evet arkadaşlar, şu anda yoğurmaya başlıyorum. Soğanı bayağı bir doğradım arkadaşlar. Birinci partta görmüşsünüzdür. iki üç dört baş doğradım arkadaşlar. Bir kiloluk çünkü. Soğanı ne kadar güzel bol olursa, sarımsağı da güzel olursa çok lezzetli bir kısır yersiniz. Arkadaşlar en sonunda da limon sıkacağım. Bu bir kilo limona, ay bir kiloya iki üç tane limon sıkacağım arkadaşlar. Bol olsun, güzel olsun. Ha, nar ekşisi de varsa kullanabilirsiniz az bir şey ama ben hiç nar ekşisi kullanmıyorum arkadaşlar. Limon kullandığım için. Ama isteyen koyabilir. O size kalmış. E, şu anda ben kendim doğal yapmadığım için hazıra ben pek karşıyım arkadaşlar. Alamıyorum. Alsam da çocuklar alıyor, oraya buraya koyuyorlar. Yiyorlar ama ben yemiyorum. Onun için istemiyorum kısır. Onu içine de neler var bilmiyorum. Hazırı sevmiyorum arkadaşlar. Bir gün arkadaşlarım birisi orada bir abla var. Yaptı nar ekşisini. Ben de şimdi pazardan alacağım. Ben de sizle paylaşmayı düşünüyorum inşallah alırsam şayet arkadaşlar. Söz vermeyin. Ben de alacağım şöyle on kilo. Bakalım ne kadar çıkacak on kilodan arkadaşlar. Ee, bana bir kilo çıksa yeter arkadaşlar. Ben çok kullanmıyorum nar ekşisini. Kısırlarda falan güzel olur. Yani nar aldım gene bir kilo yemeğe ama hiç yapmadık yani. Denemedim arkadaşlar. Böyle çok güzel. Evet, bayağı bir yoğurdum arkadaşlar. Şimdi gene yoğuracağım. Limonunu sıktıktan sonra da yoğuracağım arkadaşlar şimdi. Limon getireyim inşallah. Arkadaşlar şu üç tane limonu görüyorsunuz. Şöyle. Bu limonu arkadaşlar bu üç tanesini sıkıp geleceğim. Şimdi içine atacağız inşallah. Şu sıkacakla inşallah sıkacağım, geleceğiz inşallah arkadaşlar. Şöyle kısırımız önümüzde dursun. Ve kesiyorum onların üçünü de. Çünkü limonsuz kısır olmaz. Yediren limondur arkadaşlar.
Eski limonlar yok arkadaşlar. Zorla sıkılıyor. Gerçekten. Yani ben anlamadım. Satmak için mi böyle yapıyorlar? Ne yapıyorlar ben bilmiyorum. Yani zorla limon sıkıyoruz. Bakar mısın? Eskiden hemen sıkılırdı. Bayağı bir güç harcıyorum arkadaşlar şu anda. Bir, daha bir limonu sıkamadım yani. Millet her şeyi paraya döktü arkadaşlar artık. Paran varsa dayım var. Paran yoksa hiçbir şeyin yok arkadaşlar. Heh. Aha ikinciye geçtim arkadaşlar limonda. Tüm gücümü kullanıyorum tabii ki ne bu arada. Elimde zaten biraz şey oldu ya, kesildi arkadaşlar, sıkıntılı. İyileşmeye başladı inşallah ama gene el kullanılıyor arkadaşlar. Biber alayım, dolma biber de yapayım ben yarın kısmı. İnşallah gitmeden götürsün. Giderken götürsün çocuğum hepsini. Allah'ım ya. Ne yapayım başka? Acıkayı da yapayım. Acıka da çıkartayım. Güzel fındık kıralım bu akşam. Çocuğuma koyayım götürsün. Ekmeğine sürer sürer yer. Evet arkadaşlar şu anda görüyorsunuz. Değil mi arkadaşlar? Şöyle döktüğümü görüyorsunuzdur. Evet. Limonlar çekirdekler içinde değil arkadaşlar. Şöyle. Tam o kadar. Şu anda arkadaşlar yoğuracağım. Çok güzel oldu arkadaşlar. İnşallah tadı da öyledir. Kızım gelince yiyecek Allah'ın izniyle, Mevla'nın kuvvetiyle inşallah. Ağzını da kapatacağım. Buradan alacak alacak yiyecek. Evet arkadaşlar bakayım nasıl olmuş. Tadı nasıl oldu acaba? Az bakalım arkadaşlar. Hmm. Çok güzel. Hmm. Mis gibi olmuş arkadaşlar. Biraz sanki tuzlu mu oldu? Bakayım bir daha. Ay arkadaşlar. İyi. Limonluymuş.
Salatalık dileceğim arkadaşlar. Domates dileceğim. Tabağa servise yapacağım. Arkadaşlar kenarına ondan banıp banıp böyle kopartıp kopartıp yiyecek inşallah. Arkadaşlar herkes yiyecek yani tabii ki ne o da yiyecek. Böyle. Evet arkadaşlar, kısırım bu kadardı. Bu kadardı. Servis yaparken turşuyla yapabilirsiniz. Ee, turşuyla yapabilirsiniz arkadaşlar. Ee, domates salatalıkla da yapabilirsiniz servisinizi. Ben e, hani sizden paylaşmıştım ya arkadaşlar. Bakar mısınız suyuna? Görüyor musunuz suyunu arkadaşlar? Bunun suyunu hiç atmıyoruz. Direkt bardağa, çay bardağına koyup içiyorlar arkadaşlar. E, mesela doğruyorum bunları, içiyorlar. Şu anda oldu arkadaşlar. on günün üstünde oldu arkadaşlar. Evet, kanalıma abone olmayı unutmayın. Beğendi yapmayı unutmayın arkadaşlar. Yorumlarınız benim için önemlidir. Arkadaşlar. Ee, bu kadar yani. Arkadaşlarınıza da söyleyin. Bu kanalı seyretsinler, abone olsunlar arkadaşlar. Bu kadar. Evet, benim şimşeğim şu anda ezanlar okunuyor. Dikkat edin. Arkadaşlar, Rabbime ibadet ediyor. Evet arkadaşlar, size onu dinleteceğim inşallah. Bir dinleyin şöyle. Görüyorsunuz arkadaşlar değil mi? Hayvan deyip geçmeyin. O bile çok akıllı arkadaşlar. Rabbime ibadet ediyor. Bizler de yapalım inşallah. Az da olsa karınca kararınca yapalım ibadetlerimizi. Hoşça kalın arkadaşlar. Dostça kalın.